Baba. Baba.
Ben senin komutanın olarak bir kızla arkadaşlık edemezsin diye bir emir veremem. Yani resmi olarak benim böyle bir yetkim yok.
Komutanım, anlayışınız için çok teşekkür ederim.
Ancak benim kızım için neler yapabileceğimi hayal bile edemezsin. Senin başına ne zaman, nerede, nasıl bir bela gelir bilemezsin. Onun için şimdi gözümün önünden toz ol. Yok ol!
Emredersiniz komutanım.
Sabah sabah ne işi var ya bunun?
Ne bileyim oğlum. Geldi çaldı kapıyı. Açtım daldı içeri hiçbir şey söylemedi. Yani beni görmedi bile.
Baksana. Boşluğa bakıp kendi kendine konuşuyor.
Ne konuştuğunu anladın mı?
Yo. Kendi ağzında geveliyor. Anlaşılmıyor ki.
Hasta falan mı acaba?
%100. Baksana. Rengi sapsarı.
O zaman bir konuşmayı deneyelim biz.
Hadi gel.
Benim çok acil Türkiye'yi terk etmem lazım. Evet, Kosova'ya gidebilirim ya da Afganistan'a. Aynen, oradaki birliklere tayinimi isteyebilirim. Ama olmaz. Paşa beni orada da bulur. Koskoca paşa bu. Orada da bulur beni. Yani Fizan'a kadar gitsem orada da bulur beni. Olmaz. Fizan'a da gitsem bulur. Olmaz.
Komutanım. Komutanım iyi misin?
Olmaz. Ha, askerlikten istifamı isteyebilirim. Evet. Olmaz. Salak mısın İlyas? Olmaz. Aklını kullan. İstifa edersen dilekçeyi karargaha götürmen lazım. Orada paşa seni görür. Olmaz. Benim ölmem lazım. Ben en iyisi öleyim ya. Ben öleyim. Öleyim de bari kafam rahat etsin.
Hayırdır Görkem?
Apar topar çağırdım bizi sabah sabah.
Gelin komutanım. Kendi gözünüzle görün. Buyurun.
İlyas? İyi misin İlyas?
İlyas? Gözüm iyi misin?
Buldum. Kendimi camdan atayım. Ama burası olmaz. Burası ikinci kat. Buradan atlarsam en fazla kolum bacağım kırılır. Hem paşa beni görürse kaçamam da yani. Olmaz. Şöyle beşinci kat falan olsaydı iyiydi. Oradan kafa üstü atlardım, kafam patlardı. Oh, temiz havayla giderdim. Olmaz. Olmaz, bu da olmadı. Ne yapacağım ben? Ben en iyisi öleyim.
Ne olmuş lan buna?
Komutanım. Bilmiyorum yani biz de işte korktuk. Sizi aradık.
İlyas. Gözüm. İlyas. Lan.
Komutanım. Komutanım.
Komutanın ya.
Komutanım. Sizin ne işiniz var burada? Yoksa ben öldüm mü? Cenazeme mi geldiniz?
İlyas kendine gel. Ne cenazesi?
İşte benim cenazem. Benim cenazem. Astsubay Kadersiz Çavuş İlyas Karaca'nın cenazesi. Ayça arıyor. Açamam.
Kutalmış Paşa öğrenmiş.
Evet.
Yakalandınız mı?
Eyvah eyvah.
Mevzu çok fena.
Çok fena.
İlyas. Biliyorsun değil mi? Şapa oturdun.
Oturdum. Bittim ben. Uf, bittim ben.
Baba. Bir şey söylemeyecek misin?
Acelem var Ayça. Sonra konuşacağız.
Of İlyas ya, keşke bizden öğrenseydi, keşke.
Yok mümkün değil. Açmam. Hayır.
Ya İlyas açsana telefonu. Kız belli ki merak etmiş, ısrarla arıyor baksana.
Yok komutanım. Belki arayan Ayça değildir. Kutalmış Paşa arıyor olabilir. Ayça'nın telefonundan bana tuzak kurmuş ve arıyor olabilir. Evet.
Oğlum ne tuzak kurması? Telefonda kafana silah mı dayayacaktır? Aç telefonu.
Ya yok komutanım. Bana en son nerede ne zaman başına ne geleceği belli olmaz dedi. Yok kalsın. Ben istemiyorum, açmayacağım. Olmaz.
Alo Ayça. Selcan ben. İlyas burada, veriyorum.
Açmam. Hayır. Hayır. Açmıyorum. Hayır. Konuşmam.
Alsana şunu.
Konuşmam.
Komutanım bu yine gitti. Ben müdahale ediyorum.
Konuşmam. Olmaz. Hayır. Hayır.
İlyas kendine gel.
Hayır. Hayır.
İlyas.
Hayır. Hayır.
Başçavuşum bir saniye.
Hayır. Hayır. Hayır.
İlyas al şunu.
Hayır açmam.
İlyas açsana.
Hayatta açmam.
Kız merak ediyor seni.
Açmam. Hayır.
Ha, açsana telefonu.
Alo Ayça.
Ya İlyas neredesin ya? Öldün mü kaldın mı? Neredesin? Sen iyi misin?
<laughs> İyiyim, iyiyim. Merak etmiş beni ya.
Allah Allah.
İyiyim ya, iyiyim. Merak edecek bir şey yok. Yani arkadaşlarla kahvaltı yapıyorduk. Öyle muhabbete dalmışız, gır gır şamata falan. Görmemişim, duymamışım yani telefonu. Sen nasılsın, ne yapıyorsun?
İyi değilim tabii ki İlyas. Ya sen sabah ne yaşadığımızın farkında mısın? İyi değilim tabii ki.
Başımıza ne geldi ki ya? Ha, o meseleyi diyorsun ya sen ya. Tamam tamam, sorun yok. Yani Kutalmış Paşa ya tabii biz söylesek daha iyi olurdu ama artık kendi gördü. Yapacak bir şey yok yani. Yani olan oldu. Çok sorun değil. Ben konuşacağım kendisiyle zaten. Zaten konuşacaktım biliyorsun. Halledeceğim yani ben. Çok sorun yok.
İyi madem yani tamam. Bak ama birlikte gidip anlatalım tamam mı? Ya zaten çekti gitti dinlemedi bile beni. Çok huzursuz hissediyorum kendimi.
Tamam tamam sorun yok. O iş bende. Rahat ol sen.
Tamam, tamam peki o zaman.
Hadi görüşürüz. Çok korkuyorum ben. Öldüm bittim ya. Vallahi bittim ben.
Az önce kıza öyle demiyordun İlyas.
Ne yapayım?
Komutanım hareketleri gördünüz mü hareketleri? Yok gidecekmiş de konuşacakmış da. Tövbe tövbe. Serseri bu ya. Vallahi.